Bilenler vardır. Herkes YouTube'da oynuyor falan, böyle falan vuruyorlar. İsterseniz bugün sizlerle birlikte bunu oynayalım dedim. <clears throat> İnşallah güzel oluruz. Bu arada hastayım biraz. O yüzden geçmiş olsunlarınızı alırım. Arkadaşlar hani adamlar şöyle şöyle yapıyor ya. Ben onu biraz alıştım, size göstereyim. Ama alışamamışım. Videoya gelince şey oldu. Neyse sizinle beraber normal gidelim. Ben ay bir kere daha deneyelim. Sonra oyunumuza başlayalım tekrar. Bir tane vurursam bir tane vuruş şeyi gelecek. Ama vuramadım neyse. Bakalım ne yapıyor bu? Git git sen. Şimdi elimi ayarlamaya çalışıyorum. Heh. Normalde böyle ama şu anda olmadı nedense. Ben video öncesinde yapmıştım bunu. Olsun. <clears throat> Troll ustası. Hop, ben de seni bir trolleyeyim. Troll ustasını trolleyen ilk adam. He. Çok komik olur. Bir dakika. Trolle. <gasps> No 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 no. Aa, az önce yaptım, gördünüz değil mi? Ama bu merdiven çıktığı için olmadı. Kesin orada yukarıdan gelen... Aa, gitmiş oradan. Aa, nasıl düşüyorum ya? Bir dakika. Neyse bir kere daha denek şunu ya. Çünkü ismi neydi? Daha hızlı ulaşabilirim. Aa, taktiği çözdüm. Gelin gelin. Bak. Çok ben şey elle yaptığım için. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Dönmüyor arkadaşlar benim şeyler. Nedense dönmüyor. Bak troll ustasına bir tane... Aa, Banksy mi lan o? Hep Banksy midir? Bok bilmem ne midir? Oynayıp onlar oynayıp duruyor. Ben de çekeyim dedim bari. Duvara tam dayayacağız da. Bir dakika lan. He, burası kapalı. Bir dakika. Şöyle hızlı hızlı hızlı. Koş he. Tamam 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 tamam. Şimdi buradan gelenleri trolleyeceğim. Çak. Bir tane. Lan niye koyamıyorum? <gasps> Adam bana koydu. Neyse normal yoldan gidelim işte. Ne oluyor lan? Lan. Lan. Durup dururken el buldum. Durup dururken el bulduk aga. Sel boku sel boku da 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 peçi boku peç boku. Dakika. Peçi boku peçi boku peçi peçi pe pe peçi boku peçi boku peçi boku peçi boku pe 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 pe. Ay. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu adam ne saçmalıyor diyecekseniz. Harbiden saçmalıyorum bazen.
Çok. Lan. Siyah kop. Aa, vuramadım. No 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 no. Hop. Hop, buradan geçerler. Şöyle vururlar. Aa, ben buradan yapmıştım, bir dakika. Lan düştüm, en aşağı düştüm. En aşağı düştüm, sinirliyim. Mama mama mama. Aga adamlar nasıl yapıyor anlamıyorum ki ya. Ne oluyor lan? Çok hızlı yapıyorlar da. Aha. Aa, gördünüz mü ne yaptığımı? Takılı kaldım. Bir dakika. Aa, burada yol vardı, doğru. Bir dakika arkadaşlar. Elimi hazırlayayım bir. Bugün sizlerle videonun fikri değişti. Adamların yaptığı zıplama şeyini yapmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle şöyle hızlan, hızlı yapacağız. Aa, yaptım bir kere. Bir kere yaptım, gördünüz değil mi? Oha, bu ne kadar uzak. Bir tane bile olsa şöyle zıpladım, gördünüz değil mi? <clears throat> Aga bunu öğreneceğim bugün sizinle birlikte. Hatta size de öğreteceğim öğrenirsem, ama pek öğreneceğim. Ama ellerimi kimse görmüyor ki. Ellerimi görseniz. Ellerim şu anda felç. Nasıl tutuyordum lan ben? Şöyle. Bir dakika, böyle mi? Yok değil, böyle. Böyle. Heh. Şu an ellerimi... Aa, bir kere daha zıpladım. Çok bir dakika. Siyah birkaçta iki kuş. Vuramadım. Eyvah, gelme abi, gelme abi. Sen şimdi bak. Uçun arkasından gelip fu dokuşu. Şimdi şöyle hop fu. Bir tane daha çakarsam. Şuna, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle troll ustasına bir tane. Ya oğlum videomuzun fikri neydi? Şimdi ne oldu ya? Bir dakika, böyle de değil, ne oldu? Bir dakika şimdi. Full otoya zıplamaya alsa keşke karakter. Bazen bug'a giriyor ya karakterler, hani oto zıplamaya alıyor. Aa, bir tane yaptım vallahi. Bir şöyle galiba, böyle böyle. <clears throat> Bak böyle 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 böyle. Oto zıplamaya alsa kendisi. Bazen oyunda bug oluyor hani. Bazen oyunda bug olup da şey oluyor ya. Neydi? Full zıplıyor. Böyleydi hani. Hani böyleydi. Aa bak şimdi. Ama ekran bozuldu ya. Ekran bozulduğu için şimdi yapamam. Bir dakika lan. Bakın ekran bozulduğu için yapamam. Ben. Oha. Aa, teşekkürler.
Çocuk da biri dam dam dari dam dam dam. Aga birer birer zıplamayı çok çok da olsa yani yüzde doksan yapabiliyorum artık. Bir dakika. Bir dakika. Bu nazar değdi. Aga ne kadar zor. Şok. Oha kendime koydum gibi. Aga nerede şurası? Heh, şöyle şöyle gidelim. Bir dakika parmaklarımı bir dakika. Tableti bir masaya koyayım. Bir dakika ellerimi şey yapayım bir dakika. Bir elimi şuraya alayım bir dakika. Heh. Bir tane elimi şöyle bir dakika. Şöyle. Aa niye durdum ki ben? Ben niye durdum ki? Ne güzel gidiyordum, gördünüz değil mi? Bu sefer olacak, yapacağım. Aa bir kere daha yap. Nasıl anlamadım ki nasıl olduğunu. Hızlı hızlı yapacağım da. Şöyle şöyle değil. Şöyle şöyle direkt. Oha böyle de hemen düştük. Bir dakika. Bazıları şöyle de yapabiliyor böyle. Aa yaptım bakın. <clears throat> Ama bu yolu tam bitirmeye çalışacağım bu videoda arkadaşlar. Yani bir dakika nerede o? Yani şurası var ya yani. Ne oluyor lan? Ya çat koyarım. Oha gerçekten koydum. Yani şu da bir sıkıntı var değil mi? Oraya kadar gelmeye çalışacağız bugün sizlerle birlikte. Hadi bakalım. Daha deniyoruz. Aa! Bir tane zıpladık da. Oto zıplamaya alsa bazen bug oluyor ya. Hani az önce de oldu. Oldu ne güzel ama oyun bug'a girdi bir anda. Şöyle şöyle yukarıdan aşağı indirince şey olmaya başladı falan. O yüzden şimdi böyle böyle değil. Bak biraz daha hızlı. Aa yaptım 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 yaptım. Oto gitmeye aldı kendisi de. Ne oluyor lan? Sıfırla oga sonsuzluğa gittik. Sonsuzluğa gittik az önce. İki tane yöntem buldum şimdi. Oğlum ne oluyor? Aa şeyimiz de gitti.
Neyse şurada bir şeyler. Neredeydi lan o? Burada mıydı? Burada değildi. Burada mıydı? Aa burası. Evet. El Kiyako Potinda. Bir dakika, yine oyun bug'a girdi. Ne oluyor be? Şöyle. Çapala koruma. Oha. Bir tane şapala indireyim. Oba uça. Yo, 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 yo. Aga keltoş kafa. Neyse, ben bunlarla niye ilgileniyorum ki? Kafadan bir şifre atalım. Öyle elli yedi bilmem ne bilmem ne yazdık. Sene doğru çıkıyormuş. Lan <laughs> doğru çıktı sandım yeşil yanınca. Aga bugün amacımız ne? Baksana adamlarla uğraşıyoruz bildiğin. Bu ne ya? Neyse. Şimdi. Aa, şuraya kadar geldiğimi gördüm ben. Bir dakika, kayıttan görürsünüz nereye kadar geldiğimi bak. Bir dakika, nerede lan? Bak şurada bir yer var ya, sanki şey var yani şurada. Görem gösteremiyorum ki. Bir dakika, oraya kadar gideyim be göster. Lan nasıl gideceğim ben oraya kadar bir dakika. Biraz daha hızlı şöyle şöyle. Ama yana doğru yapmam lazım bunu. Böyle böyle böyle. Ama böyle böyle yapmak için de çok hızlı olma. Böyle böyle yapmam lazım. Aa bir dakika. Aha buldum. Buldum bu sefer. Lan oyun bug'a girdi şimdi. He. Lan ne oluyor? Heh. Düzeltelim. Şimdi dört parmak oynamaya karar verdim. Şöyle şöyle şöyle. Daha hızlı mı oluyor? Ya no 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 no. Ya niye koyuyorsun sen? Sen neredesin oğlum? Sen de değil mi? Sen gel gel. Sensin oğlum o. Şimdi tam dört elime alışmıştım. Ya olmuyor ya. Ya daha ne kadar hızlı yapabilirim? Anca zıplama bug'ına girmesi lazım karakter. Lan. Çok da hızlı yapınca da olmuyor. Bazıları böyle böyle yapıyor oluyor bak. Banksy diye bir YouTuber var. Bak o böyle böyle yapıyor direkt. Aa bir dakika. Böyle böyle yapınca da mı oluyor yoksa bir tek böyle böyle mi ya? Bir dakika deneyelim. Yan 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 yan. Yan yan böyle oluyor yani. Bir de üst böyle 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 yapalım. Sizce nasıl olacak? Bakalım deneyelim. Böyle olmuyor evet.
Köfte ayran ben sana şöyle tam geçerken hayır, oyun bug'a girdi ya. <clears throat> Aga yürüme tuşunu görmüşsünüzdür illa. İlla görmüşsünüzdür. Şöyle. Yana doğru çok zor ama. Ya nasıl ya? Nasıl yapacağım? Aga benim bir de tablet o yüzden zor bir de. Şöyle şöyle şöyle. dört dört el, üç el falan oyun. Oğlum şimdi de zıplamaya basmadı karakter, ne oldu? Ey Chiyako. Aga burada çalışmasa mıydık? Herkes birbirlerine koyuyor. Ben de koyayım. Ben de koyacağım. Ben de koyacağım. Neyse. Şuradan çıkmayı deneyeceğim. Hazır mısınız? Şimdi böyle böyle. Bismillah. Ne, nasıl nasıl? Ya şöyle yapıyorlar bak. Şöyle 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 şöyle. Bak hop zıplıyorlar. Hop yapıyorlar. Şimdi zıplarken aynısını yapmam lazım işte. Şöyle şöyle. Aa, bir tane oluyor. Yavaş yapınca bir tane yaptım. Bak az önce. Aha. Bir dakika. Aa, bu sefer de ekran hareket etmiyor. Neyse neyse sıkıntı yok. Aa, ekran hareket etmezse nasıl yapayım? Ya bu ne ya? Ya bir şey oluyor, bir şey olmuyor ya. Şimdi bir dakika. Yavaş yavaş. Oğlum bu niye bana zıplıyor? Ben ona zıplamıyorum ki. Şimdi. Aga yavaş yap. Aa, istediğim gibi yine olmadı. Bir dakika. Böyle böyle deneyeyim. <laughs> Böyle böyle imkansız ama. Çünkü istediğim gibi olmuyor. Şöyle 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 yap. Olmaz ki bak. <clears throat> Biraz ekran yükselti. Bir dakika. Çiğ köfte ayran ben sana ayran. Çiğ köfte ayran ben sana ayran. Şöyle şöyle. Elim kayıyor. Bir dakika. Aa, bir dakika. Ya nasıl nasıl? Arkadaşlar deneme bir iki. Aga yeter, çıldıracağım. Vallahi çıldırıyorum. on beş dakikadır bir şey yapmaya çalışıyoruz, olmuyor. Aga kolay görünse de gerçekten zormuş. Ben kolay sanıyordum, böyle böyle yapsam olur.
Aa, sonda elim şey oldu, gördünüz değil mi? İlk de yaptım, sonradan yapamadım. Aha bir dakika. Bir elimi şöyle, bir elimi de böyle koyunca oluyor. Bakın. Bir dakika deneyeceğim. Deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim. Hızlı hızlı. Hızlı, hızlı. Bir dakika, troll yapalım. Neyse, troll yapmayalım. Çıkıp. Ay, hay anan. Onundur o senin troll. Ya niye vurmuyor? Ya bana vurma. Çiğ köfte ayran, ben sana hayran çiğ köfte ay- Ya niye dönmüyor, niye? Ters tuttum lan tableti. Tableti ters. Oğlum tableti ters tutunca. Ya baksana bug'a girmiş karakterim şey. Aga bir yirmi yedinci yirmi sekizinci dakika kadar devam edelim. Yeter, bıktım ya. Bu ne ya, olmuyor olmuyor. Harbiden olmuyor ya. Çiğ köfte ayran, ben sana ayran çiğ köfte ayran. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hmm, şimdi bir daha deneyelim. Elim şey oluyor, kayıyor. Aa, iki kere yaptım bu sefer. Bak bir iki yaptım aşağı indikten sonra. Birli yapıyordum, şimdi ilk defa ikili yaptım. Çok şanslıyım. Evet, hızlı yapmak gerekir ama elim kayıyor. Bakın elim kayıyor. Ve duvara bas do direkt böyle komple yüzümüzü dayamamız lazım duvara doğru. Hep duvara doğru hep yani. Ha bak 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 bak. Aa, yaptım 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 yaptım. Çok iyi yaptım. Çok iyi yaptım. <clears throat> Dediğim gibi oldu. Duvara doğru dayayalım dedim, bakın oldu. Biraz hastayım, boğazım ağrıdı bağırmaktan. Boğazım ağrıdı, bir dakika. <clears throat> Neyse. Şimdi bir daha deneyelim. Çiğ köfte ayran, ben sana ayran. Lan az önce olduğunu gördünüz değil mi? <clears throat> Aga sesim çok kısık. Çok kısık sesim. Ya sesim kısık değilmiş ki, benim kulağım tıkalıymış. Duvara doğru kendimizi komple dayayalım. Aa bak bak bak. Bu sefer de şey, ekranı oynatamadım. Tamam aga, ben taktiği çözdüm. Ben taktiği çözdüm. Oğlum ne vuruyorsun ne? Ya oyunun bug'da olmasa size vuracaktım. Belki bu eldivende bug'da var. Neyse ya. Ben bugün şey öğrenmeye çalışıyorum ve öğrendim biraz. Ya ne kovalıyorsun ne ne? Ne istiyorsun oğlum, ben sana ne yaptım da?
Şimdi bir dakika. Çiğ köfte ayran ben sana ayran, çiğ köfte ayran ben sana. Aa, bu sefer de ekran ay duvara dayamadı karakter. Nasıl bir şey? Oğlum doksan dokuz yorum şey ne, mesaj ne? Yeşilliğim çalışmıyor ne? Benim de şeyim çalışmıyor bilmem neyim. Tövbe ya. Komple daya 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 daya. Bu sefer on ben buldum. Bu sefer buldum. Bu sefer gerçekten buldum. Bu sefer gerçekten buldum. Bulamamışım. Aga az önce nasıl yaptım? Oğlum yine sonsuzluğa gittik. Çok az önce kaç tane yaptım lan? Kaç tane zıpladım öyle? Sayanlar yorum sayan ne sen sizce en fazla orada hani kaç kere zıpladığımı yorumlara yazın. Tahmin edene yorumlar beğeni atacağım. Aa, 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 aa. Arkadaşlar gördünüz mü? Az önce de yaptım. Oha! Oha! Çok iyi alışıyorum yavaş yavaş. Aga taktik şu. Aga bir tane elinizi yani baş parmağınızı şöyle hop zıplama tuşuna. Sonra işaret parmağınızı şöyle şöyle, sonra komple duvara dayıyorsunuz. Şöyle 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 yapıyordunuz da şimdi olmadı. Yani öyle yapılıyor arkadaşlar. Onu buldum da. Gördünüz az önce ya. Hem yaptım burada dört kaç tane yaptım onu yorumlara yazın dedim. Bir de aşağıda da yaptım. Şimdi aga ben böyle böyle yapıyorum bak bak. Böyle böyle oluyor mu lan merak ettim. İlk de denemiştik hatırlıyorsunuz hatta. Ama belki o zaman şey onu bu taktiği bilmiyordum. Belki bu sefer böyle de olur. Oğlum yine bug'a girdi karakter. Heh. Deneyelim. Bir dakika. Denemekte fayda var. İki saat kaç saattir deniyoruz da olmuyormuş. Aga çok iyi bug ya. Yani bunu tam alışan biri Banksy'dir, garip şeylerdir, bir şeylerdir, bir şey. Aga ekranı artık düz tutabilir miyim? Çünkü elim yere tutmaktan ağrıdı. Bir dakika lan. Ya tableti yanlış tutuyorum şimdi de. Oğlum niye? Oğlum ne oluyor lan tablet? Yeşil elimi ver kafam. Aa bir dakika. Böyle böyle yapabilirim. Böyle. <clears throat> Aga tableti düz koymam iyi oldu ki tabletin arkasında tutucu var. Bakın daha kolay yapabiliyorum artık. Şöyle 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 yeşil elimi ver kafam güzel olsun. Yedi buçuk yedi. Aa bak kolunuzun biri sanki içeride olması gerekiyor. Sanki öyle.
Kolunuz içeride olursa oluyor gibi. Bakın şöyle. Heh. Yeşil bak. Bak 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 bak. Oluyor bak. Aga. <clears throat> Başladığımızda bir tane bile yapamıyorduk. Zor bir tane yapıyorduk. Şimdi. Şimdi de <laughs> aynı ama az önce gördünüz yaptım yani. Yine de yaptım ama istediğimiz hedefe kadar ulaşamadım. Nasıl ya? Neyse ulaşmayı deneyeceğim. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Yani şey yoksa editlemesi falan çok zor. Editlemesi zor değil. Yani farklı hesaba giriyorum. Normalde benim izlediğim hesap farklı, video izlediğim hesap. Oraya gel so, hesabı değiştiriyorum. Aga iki saat bu hesapta kalması zorunlu ya. Bugün hatta er, ay geçen ay bugün mü paylaşan e, Grow a Garden error error verdiği şey, videosunu kaç iki saatte yaptı. Bu arada error vermemiş o. Şey yapmış, ismi neydi? Şarjım bitmiş. Ay ne şarjı lan? İnternetim bitmiş. Gitmiş. Bir baktım. Videoyu kapattıktan sonra bir baktım. Ana internet gitmiş meğersem. Çünkü baba aa aa yine olmadı. Yine olmadı. Sadece oto şöyle şöyle yapsam acaba olur mu lan o bak. Deniyorum. Olmadı. Elim ağrıdı. Vallahi elim acıyor şu an. Elim acıyor, çok acıyor. Aga ben yana doğru tutunca or bak mesela bak böyle dümdüz şöyle şöyle yapacağız ama ben şöyle ay, yana giderken bakın şöyle şöyle hep çıkıyor hemen. Ben anladım. Duvara komple dayayacağız demiştim. Onu yapmadım az önce. Tamam şimdi onu deneyelim. Tamam hazır mısınız? Tekrar tekrar aynı deney. Tekrar aynı deney. Deney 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 deney. Yine mi yana doğru tuttum? Aga sanki benim şeyim böyleydi değil mi? Evet öyleydi. Şöyle olması lazım ama. Aga elim çok acıyor şu an. Ha bak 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 bak. Oy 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 oy. Yaptım yine ama bu sefer o elim çok acıyor. Zor da. Aha serçe parmağımla tutuyorum. Serçe parmağımla oluyormuş lan daha iyi. Bir dakika. Serçe parmağımla yapıyorum. Serçe parmakla bir tane bile adım yürüyemedik. Neyse. Yani serçe parmak zıplama tuşundaydı. O yüzden olmadı. Neyse. Hadi.
Oğlum bazen zıplama tuşu gidiyor. Bazen zıplama tuşu gidiyor. Aga elim artık tutmaz oldu. Çok acıyor şu anda. Elim kızardı hatta. Bu ne premiumu? En son aldığım premiumda kaç yıl önceydi lan? Artık Robux alamıyorum. Nereden alınacağını buldum demiştim ya. Aga bulamadım. Vallahi harbiden bulamadım. Abi kandırırlar diye de korkuyorum. Yok şey böyle bir siteden alışveriş yapacağım. Kandırırlar diye de korkuyorum. Ama hani Robux'umuz olsa şu anda bir şeyler yapamazdık ama bu oyunda yine. Oyunda hiçbir şey yok. Aga çok şey yapıyoruz. Çok yana doğru ittiriyoruz. Şöyle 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 yapacağız. Bak şöyle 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 şöyle. Hadi bakalım deneyelim. Şöyle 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 şöyle. Aa bu sefer de şey yapamadım. Şöyle tuttum. Elim acıyor. Ne yapayım artık? yirmi beş dakikadır aynı şeyi yap. Ne oluyor oğlum? Yani ne koyuyorsun? Zaten zıplama şeyim çalışmıyor. Dediğimiz yer şuraydı. Ama onun yakınına gittik. Bir dakika. Bu sefer hadi. Hadi bu sefer. Hadi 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 hadi. Ama bu sefer de çok çevirdim. Aga ya. Elim dönmüyor artık. Elim dönmüyor. Neyse son üç kere daha deneyelim. Çünkü elim çok acıyor artık. Yapamaz hale geldim. üç kere daha deneyelim. Bismillah. Olmadı. Son iki deneme yok. Çünkü çok elim ağrıdı. Yeter artık, canım acıdı. Kaç olmuş? yirmi altı dakika. Oo, iki de olmadı. Nasıl olmuyor lan? Bir dakika, bir dakika. Son deneyişimiz. Kanki sen ne diyorsun? Neyse. Bugün videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bir dakika. Bir dakika. Az önce bana vuruyorlardı ya, bir dakika. İntikam almaya geldim. Ben geldim. Bak burası niye açık lan? E böyleyken giriyordu değil mi? Bakalım bu çalışıyor değil mi? Bu çalışıyor. Bu da çalışmıyor. Hiç. Neyse. Oğlum. Şöyle çıkartacağım elimi. Neyse. Neyse Allah'a emanet, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.